Değerli arkadaşlarım merhaba, ben Necla Korkut, kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. 6. dersteyiz ve sayfa 21'den itibaren kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet kıymetli arkadaşlarım, 5. soruda kalmıştık. Kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi x, y, z sayılarının sıralamasını istiyor değerli dostlar. Gayet basit bir soru öncelikle. Bu ifadenin 71'de olduğu söyleniyor. Yani gelin 2 üzeri 6'nın 64 olduğunu biliyorum. Aynı zamanda 2 üzeri x'e tam da bu arada kalıyor. O halde 2 üzeri 7 de arkadaşlarım 128 mi olacak? O halde arkadaşlar buradan x ifadesi 6 ile 7 arasında olduğunu biliyoruz. Doğru mu? O zaman şunu şöyle bir belirtelim. Devam edelim arkadaşlar. 3 üzeri y'ye bakalım. Şimdi 3 üzeri y'de ise şöyle bir durum var. 3 üzeri 4 dediğim 81. 3 üzeri y'de zaten 153. Dikkatinizi çekerim. 3 üzeri 5 de arkadaşlar 243 olduğunu görmüş olduk. O halde değerli dostlar y dediğimiz ifade de 4 ile 5 arasında olduğunu görmüş olduk. Gayet güzel bir ifade. Devam edelim arkadaşlarım şuradan. Pekala 4 üzeri 3'ün 64 olduğunu ve 4 üzeri z'de 219, aynı zamanda 4 üzeri 4'ün arkadaşlar 256 olduğunu görmüş olduk. O halde bakın 4 üzeri 3, şuradan 4 üzeri z, 4 üzeri 4 mü arkadaşlarım? Yani z dediğim ifade ne ile neyin arasında arkadaşlar? 3 ile 4'ün arasında. Şimdi değerli dostlar böyle bir ifade, böyle sıralama ve böyle bir işlem yapmamız gerekiyor. Buradan x'in arkadaşlar y'den ve z'den büyük olduğunu görmüş olduk. Çünkü sınırlara dikkat edin canlar. Hangisinin sınırı daha büyükse o ifademiz daha büyük olacaktır. Şimdi değerli dostlar 6. soru. Evet, bu soru çok fazla zaman kaybı da aynı zamanda. Burada şöyle de diyebilirsiniz arkadaşlar. Bir ipucu verelim. Böyle bir ifadede neyin EBOB'unu almamız gerekiyor? Hemen bakın 108, 90 ve 72'nin EBOB'unu bulmalıyız. Peki nasıl? Öncelikle biz bunun EBOB'unu bulurken arkadaşlar şöyle ki ben bunu 9'a böldüğüm zaman 12, 9'a bölelim 10, 9'a bölelim arkadaşlar 8. Aynı zamanda 2'ye bölelim 6, 2'ye böldük 5, 2'ye böldük 4. Doğru mu? Peki çarptığınız zaman ne olacaktır? EBOB'u 18 olduğunu gördük. Bakınız arkadaşlar artık bölünmüyor. Bir de ben EBOB alırken değerli dostlar illa 2'den, 3'ten, işte 7'den, 5'ten başlatmıyorum. Ortak en büyük hangisi ise ve yapabiliyorsanız bu şekilde 9'dan da başlatabilirsiniz. Her zaman gerçekten işe yarıyor.
İşlemi görebilmek adına pratik bilgi. Devam edelim. A ifadesi buradan bakın arkadaşlar 3 üzeri. Şimdi bu 3'ün kuvvetiydi, doğru mu? O zaman 3 üzeri 6'nın 18. kuvveti. B'ye bakalım arkadaşlar. 5'in neyinci kuvveti arkadaşlar? 5. kuvveti bakın. O da 18. kuvveti. C de buradan neymiş? 4 mü arkadaşlar? Bakın bu da aynı şekilde ne olacak? 4'ün 4. kuvvetinin 18. Ne oldu? Şimdi EBOB'ta tüm şu kuvvetler eşit oldu. Şimdi şeye bakalım, tabana bakalım. Buradan 3 üzeri 5'in 243 olduğunu biliyorum. 1 3 ile de çarparsak ne olur? 9, 12 ve 7 arkadaşlar. Yani bu ifade dediğimiz ne? 3 üzeri 6 mı? Pekala. O zaman şuradan 18 olduğunu gördük. Pekala. Burası da çok güzel. 5 üzeri 4'ün 625 olduğunu biliyorsunuz. 5 ile çarparsanız 5, 10, 12, 1, 30, 31. Yani arkadaşlar 18 mi? Evet. Buradan da bu arada bu ifadenin de 5 üzeri 5 olduğunu görmüş olduk. Devam edelim. 4 üzeri 4 değerli dostlar bir kere zaten bunun 256 olduğunu görmüş oluyoruz. Değerli dostlar o zaman şöyle bir belirtelim. Böyle belirtelim. Şimdi kuvvetlerimiz aynı, tabanı büyük olan daha büyük. Yani buradan B büyüktür A'dan, o da büyüktür C'den olduğunu görmüş olduk. Gerçekten güzel bir soru. Yıldızı hak etsin mi? Bence bir yıldızı hak etsin değerli dostlar. Şimdi arkadaşlar bu soru çok önemli. Daha başlamadan yıldızı hak ediyor çünkü buna benzer YKS'de böyle bir soru soruldu. Peki daha önce de söylemiştim. ÖSYM kendi ayağına vurmaz, kendi sorularını çok önemser. Sürekli arkadaşlar değiştirir değiştirir önünüze getirir. Değerli dostlar devam ediyoruz. Ama ÖSYM soruları da gerçekten çok güzel. O yüzden arkadaşlar ayrıca bir yıldız atın. Şimdi burada sayıların sıralamasını yapıp sıralarken hangi üslü sayı özelliğini kullanarak sıraladığını açıklayınız. Tane tane gideceğiz. Öncelikle şöyle, kuvveti küçük olana göre açacağız. Yani o zaman 6 üzeri 1 çarpı 6 üzeri 5 çarpı ne oldu arkadaşlar? 8 üzeri 5. Yani buradan da 6 çarpı 48 üzeri 5 mi? Evet. Değerli dostlar bunu burada bir işlemleri yapalım. Kuvveti küçük olana göre açalım. O zaman buradan da 6 üzeri 4, 8 üzeri 4. Buradan 6 çarpı 48 üzeri 4. Şimdi devam edelim. Bakın 6 üzeri 4, 6 üzeri 3. Buradan zaten 8 üzeri 3. 6 üzeri 4 çarpı 48 üzeri 3. Arkadaşlar burası çok çok kıymetli. Neden?
Şimdi burada dikkatinizi çekerim. 48 üzeri 3. En küçüğe göre açacağız ya. Bakın bu ifade bunlarda da var ama en küçüğe göre benzetmem lazım. Yani şu olması gerekiyor arkadaşlarım. K ifadesi dediğim 6 çarpı 48 çarpı 48 çarpı 48 üzeri 3. Bu bir. L'ye bakalım. 6 çarpı 48 çarpı 48 üzeri 3. M'ye bakalım arkadaşlar. Buradan da dikkatinizi çekelim. Şimdi buradan 36 çarpı 36 çarpı buradan 48 üzeri 3 mü? Aslında kimin büyük olduğu şu an daha net görülüyor. Değerli dostlar, burada K'nın kimden büyük olduğu M'den, o da büyüktür L'den olduğu görülüyor. Gerçekten çok kıymetli bir soru bu arada. Yıldızı en başta atmıştık. Devam edelim. Bence arkadaşlar bunun sıralamasını yaparken gerçekten zorlanacağınızdan eminim. Şurada şöyle bir yöntem var. İki kare farkını uygulayacağız. Peki iki kare farkını nasıl uygulayacağız? Kıymetli dostlar şöyle ki. Önce mesela 102 üzeri 3 doğru mu? Bu burada bir kalsın. Şu ifadeleri ve şu ifadelerde bir değişiklik yapacağız. O zaman gelin B için başlayalım. 1002 eksi 1 doğru mu? Çarpı 1002'yi olduğu gibi yazalım, yani buradakini. Ve buradaki arkadaşlar 1003 yerine de buradan 1002 artı 1. Değerli arkadaşlar buraya bir dikkat edin. Buradan 2 kare farkı geldi mi? Evet geldi. O zaman 1002'nin karesi eksi 1 paranteze alın ve burada 1002 mi arkadaşlarım? Bir dağıtın şöyle. Buradan ne oldu? 1002'nin 3. kuvveti eksi 1002 arkadaşlar. Böyle bir ifade oldu. Yani demek ki benim B değerim buna eşit. Devam edelim. C ifadesini nasıl bulacağız? Bakın burada da 1000 var. Ben buradan 1002 eksi 2 desem çarpı 1002'nin arkadaşlar karesi. Peki ben bunu biliyorsunuz ki içeri dağıtabiliyorum. Yani C dediğimiz buradan 1002'nin 3. kuvveti eksi 2 çarpı 1002'nin karesi olmaz mı? Olur değerli dostlar. Şimdi bunu gelin şöyle de belirtelim. Peki buradan gördüğünüz üzere A ifadesi de neydi? 1002'nin 3. kuvveti. O zaman bu noktada bakın mesela A'dan herhangi bir değer çıkartılmamış. O halde arkadaşlar buradan A büyüktür kesin olarak. Şimdi B'ye bakın. B'de 1002'nin 3. kuvvetinden sadece 1002 çıkarılıyor. C'de ise arkadaşlar 2 çarpı 1002 çıkarılıyor. Peki o zaman buradan B büyüktür. Oradan C ifadesi.
Bu gerçekten çok güzel ve zor bir ifade. Onu da söyleyelim. Burası zor bir sıralama sorusuydu. Evet, sıralamada gayet çok çok güzel 4 tane soruydu. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlarım, sayfa 22'den devam edelim. Şimdi değerli dostlar, soruyu incelediğimiz zaman ifade bizden ne isteniyor? Bir oran soruluyor. Şimdi A ifadesine baktığımız zaman toplam durumunda, B ifadesine baktığımız zaman da çarpım durumunda. Şimdi A ifadesine toplam durumundaysa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 arkadaşlar. 8 çarpı 2 üzeri 5. B'ye baktığımız zaman 1, 2, 3, 4 ve 5 arkadaşlarım. Yani 2 üzeri 5'in 5. kuvveti. Pekala 2 üzeri 3, 2 üzeri 5 ve buradan 2 üzeri 8 olduğunu gördük. Düzenleme yapıyoruz şu an. Buradan da 2 üzeri 25. Değerli dostlar, bizden oran soruluyor. Yani B bölü A oranı soruluyor. 2 üzeri 25 bölü 2 üzeri 8. Taban aynıysa arkadaşlar kuvvetleri çıkarabilirsiniz. O halde buradan 2 üzeri 17 olduğunu görmüş olduk. Gayet açık ve yapılabilir bir soruydu. Devam edelim değerli dostlar. Şimdi burada soru analizi yaptığımız zaman bir dikkatle inceleyelim. Arkadaşlar tabanların pozitif olduğunu, yani bakın arkadaşlarım tabanlar burada nedir? Gördünüz mü? Pozitif. O zaman bizim kuvvetlerle işimiz. Yani x üzeri eksi 12 çarpı x üzeri 14, x üzeri 10 mu? Bölü arkadaşlar x üzeri 16, x üzeri eksi 15 mi? Harika. Peki değerli dostlar, şimdi durum böyleyken tabanları aynıysa kuvvetleri toplayalım. Buradan 2, 12 bölü x buradan 1, kuvvet aynıysa arkadaşlar 12 eksi 1'den buradan x üzeri 11 olduğunu görmüş olduk. Gayet yapılabilir değerli dostlar. Evet, gayet güzel bir soru. Devam edelim. Şu soru da çok güzel. Artık bu soruyu gördüğümüz zaman nasıl bir işlem yapacağımızı biliyoruz. Şöyle ki, öncelikle 2 üzeri x'i yalnız bırakmamız lazım. Bunu da 2 eşit 12 mi? Değerli dostlar zaten 2'ye böldüğünüz zaman 2 üzeri x'in buradan 6 olduğunu görmüş olduk. Doğru mu? Harikasınız. Devam edelim. Şimdi soruyu incelediğimiz zaman da 2 üzeri x, bakın 2 üzeri x, 2 üzeri eksi 1. Değerli dostlar şurası eksi olduğunu unutmayın. Tekrardan belirteyim arkadaşlar, şurası eksi. Bu durumda 2 üzeri x parantezini alırsam 1 eksi 1 bölü 2 yapar. O halde 2 üzeri x buradan 1 bölü 2 mi? 2 üzeri x'in de 6 olduğunu biliyoruz değerli dostlarım ve ifadenin 3 olduğunu görmüş olduk. Hocam neden uzattınız? Arkadaşlar işlem basamakları dediğimiz, işlem süreçleri dediğimiz olay var. O yüzden hiçbir işlem basamağını atlamayın. Ve cevabımız C olduğunu görmüş olduk. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Evet değerli dostlar, böyle bir soru var. Tabii ki de hemen gözümüz korkmayacak. Yapacağımız şey dağılma özelliğini kullanalım.
Buradan 3 üzeri x eksi 1 artı x artı 3 artı 3 üzeri x eksi 1 artı 3 eksi x eksi arkadaşlar 9. Değerli dostlar, o zaman şuradan ne oldu? 3 üzeri 2x artı 2 artı bakın şu x'ler birbirini götür. 3 üzeri 2 eksi 9. Kıymetli dostlar, bu ifadelerin de birbirini götürdüğünü gördük ve sonucun da 3 üzeri 2x artı 2 olduğunu görmüş olduk. Yani değerli dostlar, cevabımız A olacaktır. Peki arkadaşlarım, şimdi bu soruya geçmeden önce bir özellikten bahsetmek istiyorum. Özellik de şu, yani kural arkadaşlar. Mesela A üzeri n eşit B üzeri m diyelim. Arkadaşlar A üzeri x, buradan da B üzeri y diyelim. Şimdi burada dikkat edin, dikkat edin. Buradaki kural şu, yani tabanla taban aynı sırada olması gerekiyor. Şu tabanla taban arkadaşlar aynı sırada hizada olması gerekiyor. Bu şartlar altında ise n bölü x eşit m bölü y ve buradan siz mesela içler dışlar yapıp n çarpı x eşit m çarpı, çok pardon, tekrar silelim. N çarpı y eşit m çarpı x olduğunu göreceksiniz. Arkadaşlar böyle bir özellik. Lütfen burayı dikkate alın ve arkadaşlar şurayı ayrıca belirtin. Şimdi gelelim sorumuza. Ben bu soruda ne yapacağım? Bakın 2 üzeri x buradan 3 üzeri 3 mü? Yani 3 üzeri y buradan 2 üzeri 2 diyelim. Peki ben size ne demiştim arkadaşlar? Tabanlar aynı hizada olsun. Kuvvetleri kendi arasında bölün. Yani x bölü 2 3 bölü y. Doğru mu? İçler dışlar x çarpı y'nin 6 olduğunu görmüş olduk. Gayet çok güzel bir soru. Bu sıralamada da bazen kullanılıyor canlar. O yüzden önemli. Unutmayın sakın. Devam ediyorum. Değerli arkadaşlar, bir önceki sayfamızda ya da dersimizde de çözdüğümüzü hatırlıyorum ama bu ifadeler birbirine eşit olabilmesi için ne olması lazımdı hatırlayın. Kuvvetlerin sıfır olması. Kuvvetlerin sıfır olması gerekiyor. Çünkü bir sayının sıfırıncı kuvveti daima neydi? 1'di değerli dostlarım. O halde yazalım arkadaşlar. Ben buradan 2x artı y eksi 8 0 ise 2x artı y'nin 8 olduğunu biliyorum. Aynı zamanda eksi 2y artı 1 0 mı? X eksi 2y buradan eksi. Değerli dostlar, o halde 2x artı y buradan 8, x eksi 2y buradan eksi 1. Arkadaşlar burası çok önemli. Öncelikle burada taraf tarafa toplamayı öğretmiştim size fakat şu an taraf tarafa toplanmıyor.
Bir ifadeyi götürmemiz gerekiyor. Mesela bunun önünde eksi ya. Her zaman o zaman ben bunu 2 ile çarpar ve toplarsam hocam ne anlama geliyor? 4x artı 2'ye buradan 16 mı? Şuradan x eksi 2'ye buradan eksi 1. Şimdi kıymetli arkadaşım yan tarafta toplamadım ama burada gör diye buraya aldım. O zaman şunlar birbirini götür. Şuradan 5x buradan 15. 5'e böldüğün zaman x'in 3 olduğunu gördük. Peki o zaman x 3 ise 2 çarpı herhangi bir denklemde yani 2x artı y buradan 8 denklemi var gördün. 2 çarpı 3 artı y 8'den 6 y'nin 2 olduğunu görmüş olduk. Doğru mu? Bizden neyi soruyor hocam? X çarpı y'yi soruyor. O zaman buradan 2 çarpı 3'ten evet değerli arkadaşım 6 olduğunu ve c olduğunu gördük. Gayet çok güzel bir soru. Evet değerli dostlar, burada hangi soruya yıldız atalım hocam? Hangi soruya yıldız atılır? Tabi burada ikinci soru gayet güzel. Buna yıldız atılır. Altıncı soruya yıldız atılır. Bir de beşinci soruya arkadaşlar yıldız atılır. Bunlar önemli sorular. Diğerleri de önemli. Bunlar unutulmaması gereken kısım diyelim. Değerli arkadaşlar 6. dersimizi de işledik. Ben çözümleri yaparken verim aldım. Umarım sizler de verim almışsınızdır. Değerli dostlar sayfamıza da destek verebilmek adına da abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.